Sizin de Alanya'da bir hobi bahçeniz olsun istemez misiniz? Alanya Şıhlar Mahallesi'nde altı yüz yirmi dört metrekare arsa içerisinde satılık konteyner ve hobi bahçesi. Bahçemizin hafriyatı yapılmış olup yolun içindedir. Tek tapu ve müstakil parseldir. Yatırım yapmaya mantıklı bir mülktür. Yeni yapılacak olan Konya Karaman Karayolu'na yakın mesafededir. Köy yerleşim alanı içerisindedir. Bahçemiz Alanya merkeze yirmi dört, Gazipaşa Havalimanı'na otuz dört, Alanya Araştırma Hastanesi'ne yirmi dört kilometredir. Hobi bahçemiz ile ilgili daha fazla detay ve fiyat bilgisi için lütfen benimle iletişime geçiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı günler dilerim.